Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Size söz verdim birkaç hafta evvel, dedim ki e, Süratül Fehm, hatta birileri aradı. Ben dediğimi unutmuyorum da ben söz veririm, gün vermem. Bazı kişilere on sene sonra giderim. Sözüm yine yerindedir. Gün verirsem bağlanırım. Söz bozmaya girer. Gün vermezsem, söz verirsem söz bozmaya girmez. Çünkü niyetim gitmek ve yazmak. Şimdi bunu yazdım bu dergiye. Bunu da unutacağım şimdi. Ondan sonra diyecekler sen söz verdin, durmadın falan falan. Süratül fehm dedimse. Hızlı anlayış. Şimdi bana diyorlar ki sen diyorlar ne kadar hızlı konuşuyorsun, anlıyorsun, dinliyorsun bilmem ne bilmem. E ben de bunun ben mektebine gitmedim. Bu duayla oluyor. Tamam yani ahmak düzelir mi duayla? Ahmak da düzelir. Duayla ne diyorum? Allah her şeyi kadirse. Bu çabuk anlayış, hızlı anlayış ve öğrendiğini unutmamak için okunacak dualar. Bunları Deyrebi Hazretleri Mücerrebat Efendi babamızın el kitabıydı. O kitaptan kaç madde yazmışım? Efendim, üç madde, dört. Dört madde yazmışım. Bu dört maddenin birincisini okuyorum. Herhangi bir meseleyi kavrama hususunda süratli, hızlı bir fehim ve anlayış sahibi olmak isteyen her farz namazın ardından şu duayı okumalıdır. Ben bunu işte şeyi okuyordum yarısını, yarısını başka niyetle okuyordum zikir için. Şimdi bu yarısını da ilave ettim. Sübhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ben oradan şeye geçiyordum. Adede malimallahu, zinete malimallah, mile malimallah. Onu başka yerde yazmışım. Burada o yok. Ben ama yine onunla beraber ilave ediyorum. Adede kulli harfin kütübü ve yüktebu ilabedil abidin ve dehrid dahirin. Yani bu bir dakika, yarım dakika tutmaz. Her namazdan sonra bir kere okuyanlar her şeyi çabuk anlarlar. Ee, yani çok vakitten tasarruf olur biliyor musun? Hızlı anladığın zaman, yani bazı adam iki saat aynı şeyi anlamaya çalışıyor ya. Çok vakit <laughs> vakit kaybı çok. Bu dualarla kafan bir çalışmaya başlar. Birden adam lep demeden leblebi meselesi yani. Daha adam başlıyor lafa, sen hemen anlıyorsun. İyi bir şey değil mi? İyi bir şey. Çok, çok, çok kazık yersiniz <laughs> yoksa yani. İkinci madde doksan beş. Derginin sonunda doksan beş sayfa. Bazı ulemadan nakledildiğine göre öğrenilen bir şeyi hiçbir zaman unutmamak için şu dua okunmalı. Hiçbir zaman unutmuyorsun. Bir şeyi bir kere öğrendin, daha unutmak yok inşallah. Bu da kolay, bu da kısa.
Seyyid Maliki Hazretleri çok okurdu Yemen meşayihi bu baş tarafını. Ondan sonra Allahümme meftah aleyye fütühal arifin. O İsmail Ağa'da falan her sohbetin sonunda mutlaka Allahümme meftah aleyna fütühal arifin diye başlardı. Allahümme meftah aleyye fütühal arifin venşur aleyye rahmeteke ve zekkirni ma nesitu ya del celal vel ikram. Çok bir şey değil. Yani bazı kere bir şeyler var ama zor. Şimdi Hazreti Ali Efendimiz hafızlık yapacak diye de hıfız namazı var ya, Tirmizi'de geçer. Yani dedi ya Resulallah her şey, unutuyorum çok. Ben nasıl yapacağım? Dedi sen dört rekat namaz kıl işte. Cuma gecesini kolla. Son üç, üçte, üçüncü kısmında yaparsan eftal olur. Değilse ortasında başında işte birinci rekat Yasin, Tebareke, Duhan, Secde. Bunların okunuyor sonra <laughs> bizden biri zaten bunları ezberleyene kadar kafası açılır zaten. <laughs> O artık hafızlıkla yapabilir yani. Ama Hazreti Ali Efendimiz ondan sonra bir okudu onu. Biz onu yapıyorduk ya yedi. Yediliyorduk. Bazı kere üçte kaldık ama üç, beş, yedi. Yani zannedersin Hazreti Ali Efendimiz üçüncüde mi ne geldi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi, ya Resulallah dedi. Bütün sayfalar ne okuyorsam gözümün önüne geliyor. Bir kere okudum. Artık hiç gözümden gitmiyor. Ben artık hemen ezberliyorum. Hiç unutmak nedir bilmiyorum. O namaz yapılabilir. Yani yine işte önümüzdeki imkan olsa sizin yapmanız zor. Bir rekatta Yasin yani. Adam zaten yanlış okumayacak bile. Yanlış okumadığının nerede teminatı var? Dolu şaşırabilirsiniz. Onun için o devir lazım gelir. Bir daha kıl, bir daha kıl. Bak bu çok kolay. Allahümme meftah aleyhi fütühal arifin bi hikmetike. Venşur aleyhi rahmeteke ve zekkirni ma nesitu. Ya del celali vel ikram. Asla unutmayacak. Evet.
Hafıza için dualar yazdım. Buradan sonuncu olarak İbn Mesud radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifte buyruluyor ki Men haşiyen yensel Kur'an ba'de hifzı vel ilme ba'de dersi. Kur'an'ın bir suresini ve surelerini ve tümünü ezberledikten sonra unutmaktan kim korkarsa veya bir ilim dersi yaptı, müzakere etti, ders bitti, o ilmi unutmaktan korkarsa fel yakra, şu duayı okusun. Hangi sure okudunuz unutmamak için, ezberlediniz unutmamak için, bir de ders dinlediniz hocadan unutmamak için. Allahümme nevvir bil kitabi basari ve şrah bi sadri. Burada manası da var. Ya Rabbi gözümü senin kitabınla, Kur'an ile gözümü nurlandır. Gönlümü aç, şerh eyle. Bedenimi onunla istimal eyle. Lisanımı onunla itlak eyle. Yani çöz.
Kalbimi onunla takviye eyle, anlayışımı onunla güçlü eyle, süratli eyle, azmimi, kararlılığımı onunla kuvvetli eyle. İşte bihavlike ve kuvvetike. Bunların hepsini ne, neyle yap? Senin kuvvetinle yap, senin imkanınla yap. Çünkü Ya Erhamer Rahimin, en acıyanların en merhametlisi. Senin yardımın olmadan hiçbir şeye gücümüz yetmez. Vav diyemeyiz. Elif diyemeyiz. Hep o öğretecek. Unutmaktan muhafaza eylesin. Bu duayı da size efendim yazmışım. Yemen uleması meşayihi istimal ederlerdi bu beyitleri. Derslere başlarken bir de Kur'an ezberleme, hafızlık yani veya sure ezberleme başlarken bu beyitleri çok okurlardı. Bu beyitleri okumaya kim devam ederse her duyduğunu ezberler. Ezberlediği şey kulağında yerleşir, ebediyen unutmaz. Bunu Evliyaullah ilham edilmiş. Kelamun kadimun. Böyle başlarlar onlar. Kelamun kadimun la yumellu sema'uhu. Ve onlar da öyle bir okuyorlar ki Yemen şiveleriyle birbirine bir karma karışık ediyorlar. Dinlerken de anlayamıyorsun ne okuyorlar. Sonra kitapta görünce biraz daha anlıyorsun. Yani daha bir şeyli okuyorlar yani. Kendilerine göre bir makamları var. Tenezzehe an kavlin ve fi'lin ve niyetin. Burada öyle diyor. Kelamı kadim ki dinlemekten usanılmaz. Ne kimsenin sözüne benzer, ne işine benzer, ne niyetine benzer. Bihi eştefî min kulli dâin ve nuruhu. Her derdime şifayı o Kur'an'dan arıyorum. Onun nuru delilun li kalbi inde cehli ve hayrati. Nerede şaşırdım? Ne yapacağım bilemedim. Ne, neyin cahili oldum bilemedim. O anda Kur'an'ın rehberliğine sığınıyorum. Allah'ın kelamı bana delil ve rehber oluyor. Fe ya Rabbi metti'ni bi sirri hurufi. Ya Rabbi Kur'an-ı Kerim'in harflerinin sırrı hürmetine. Harfleri. Kur'an-ı Kerim'in ne kadar harfleri varsa, tabi hadis-i şerifte geçiyor. Ama bazı kere nasih mensuh itibariyle de değişiyor sayı. Harflerinin sırrı itibariyle beni faydalandır. Kur'an-ı Kerim'le beni faydalandır, menfaatlendir. Ve nevvir bi kalbi ve sem'i ve mukleti. Kalbimi de, kulağımı da, gözümün bebeğini de onun da nurlandır, tenvir eyle diyor. Amin. Bu beyitler kısa. Üç yani mısra. E ama Evliyaullah bunu kitaplarında zikrediyorlar. İmam Deyrebi Hazretleri, Ali Haydar Efendi babamızın kaynaklarındandır. Mücerrabat, Kur'an'ın kenarına alır o kitaptan. O zat da zikrediyor, ulema da zikrediyor. Yani hafızlık yapan talebeler bunu okumuyorlar ya. Hiç duymadım. Yani Arabistan'da var bizim ehl-i sünnet medreselerinde. Bizde de olsun inşallah. Kelamun kadimun la yumellu sema'uhu tenezzehe an kavlin ve fi'lin ve niyeti. Allah.
Bihi eştefi min kulli dâin ve nuruhu delilun kalbi inde cehli ve hayreti. Feya Rabbi metti'ni bi sirri hurufi ve nevvir bihi kalbi ve sem'i ve mukleti. Ben de şimdi ezberledim ha. Ezbere bilmiyorum. E maşallah deyin. Daha zaten gide gide bir şey kalmadı zaten. Okuduğum kalırdı eskiden hep bir sayfa kalırdı kafama. Arapça bir sayfa kalırdı. Şimdi o kadar kafam kalmadı. İki satır, üç satır idare ediyoruz. Allah size de bize de Kur'an-ı Kerim'in harflerinin sırrı bereketiyle, okunan ayet-i kerimeler, hadis-i şeriflerin nurları berekatıyla, mübarek cuma gecesi hürmetine faydalı ilimler nasip eyle. Amel ihlas nasip eyle. Maddi manevi iflastan muhafaza eyle. Ya Rabbi salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Allah'ım bi hakkı seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed.
Lazım size. OKUDUĞUNU ve DİNLEDİĞİNİ UNUTMAMAK İÇİN. Evet, El Cami'u Limâ Teferrakka kitabından insanlar içerisinde hafızası en güçlü olmak isteyen kişi, hafızası en güçlü. Ben daha bunları okumadan bu, bu durumdayım. Daha okuyacağım inşallah. Okuyacağı kitabı eline alırken Bismillahirrahmanirrahim yazdım derse, insanlar içinde herkes unutsa da o kitapta okuduklarını o kişi unutmaz. Birinci dua. İki, okuduklarından bir harf bile unutmak istemeyen kişi. Allah Allah. Ya hocam hani bir dua ile oluyor mu? Bir dua ile oluyor ama namaz kılarsan oluyor. Beş vakit namazı kılmayanın bu dualar tutar mı? Tutmaz. Havanda su dök. Beş vakit şart, bir de haramlardan sakınmak. Namahreme bakanların hafızası ne olur? Çok bozuk olur. Kafada hiçbir şey kalmaz. Kafası oraya gitmiş. Ne kalacak kafada? Bir harf bile unutmak istemeyen kişi okumaya başlamadan önce Allahümme fteh lena ebbâbe hikmetik venşur aleyna hazâine rahmetik ya zel celali vel ikram. Ne kadar kısa ya. Ne kadar kısa? Okursa bir harf bile unutmayacak. El-Buğye isimli eserde kaynaklarını altta verdim. İlim kitaplarını mutalaa etmek isteyen kişinin itina göstermesi gereken hususlardan biri. Okumaya başlamadan önce huzuru kalple şu dua ediyor. Ne diyor? Allahümme inni estevdi'uke cemi'a ma anzuru. Yani ne demek? Ya Rab, bu kitapta bakıp görüp okuyacağım bütün ilimleri sana emanet ediyorum. Ne zaman lazım olursa ihtiyaç anında aklıma getiresin. Nasıl bir dua? Evet. Bir dua daha söylüyorum. Ulema demişler ki hafıza için bu duayı çok faydalı bulduk. Bir alimin sohbetine gidende
Derse gittin, alim konuşuyor. Sen de dinliyorsun, dinliyorsun. A sekizli geçe başladık, işte iki saat oluyor. Siz arabaları kaçırmayın diye erken bırakıyorum sizi. Ondan sonra çıkıyorsunuz. Nasıl konuştu? Çok güzel konuştu. Ne anlattı? Vallahi çok güzel konuştu. Şimdi kardeşim, bak bir sohbete geliyorsunuz. Bu sohbette dinlemek için hemen bunu not alırsın. Sizin şimdi usulleriniz var. Yeni geliştirdiğiniz teknoloji. Tak o çekiyorsun oradan şeye. Cep telefonuna, çünkü dergiyle gezemezsin. Hemen o cep telefonundan açıyorsun sohbet başlamadan. Ne yapacaksın onu? Allahümme inni estevdi'uke cemi'a ma estefidu min hâde seyyid. Efiyadel meclis. Yani bu zattan veya bu mecliste istifade edeceğim bütün ilimleri sana emanet ediyorum. Hatta teruddehu ileyye fi vakti ihtiyacı ileyhi. Ben ne zaman muhtaç olsam, mesela İslamoğlu'nun bir adamıyla karşılaştın. Şimdi burada kendi kendine konuşuyorsun, konuşuyorsun. Ben konuşuyorum, sen de oradan konuşuyorsun, bana laf katıştırıyorsun. Bana ne konuşuyorsun? İslamoğlu'nun adamı geldi mi ona konuş. E şimdi o zaman, ya orada da her şeyi unuttum, görüyor musun? İşte ne zaman lazım o zaman unutmayacaksın mübarek adam. Burada ne anlatıyorsun bana? Ha, bu duayı kursan, Ya Rabbi bu sohbette dinlediklerimin hepsini bana hafızama nakleyle, sana emanet ediyorum. Allah emanetleri zayi etmez. O zaman Ya Rabbi en muhtaç oldum, nerede ihtiyaç var? Tak o meseleyi aklıma getiresin. Benim ara sıra geliyor aklıma değil mi öyle şeyler? Ha işte sizin de gelsin o zaman. İnşallah bu dört tane dua. Arkadaş bir dikiş tutmadı, öbür dikiş, öbür dikiş tutmadı. Dört dikişte tutmazsa e sen demek ki frenler patlamış gidiyorsun. Ben sana ne yapacağım? Sayfa doksan dört doksan beş. Yok. Ama üç kere tekrar edersen hasen. Yedi kere ehsen. Velev kâne yüz seksen. Beni alakadar etmez. Ne demiş adam? Et tekrarı ehsen velev kâne yüz seksen. Tekrarın zararı yok. Ben sana zararı yok diyorum. Ama kitapta üç kere diye bir kayıt olsa yazarım. Şu anda gördüğüme göre üç, hiçbirinde üç görmedim. Yani bir kere de yetebilir. Zaten bir, bir kereden sen bunu birkaç kere okuyup da bunu ezberlersen hafızan açılmaya başlayacak. Laz'ın hamsinin kafasını yemesine dönecek bu iş. Anladın? Senin zaten kitabı eline aldığında bu duayı okumak aklına geldiyse zaten çalışmaya başladı kafa. Anladın mı? Sohbete başlamadan bu duayı okumak ne dedi Laz'a? Ben dedi, niye bu kadar uyanıksınız dedi, biz de böyle dedi. Hep kazık yiyoruz dedi, siz dedi bu kadar akıllısınız. Biz dedi hamsinin kafasını yiyoruz dedi. Ondan sonra Aldırdı ona iki üç kilo hamsi. Bu tabii etlerini yedi, buna kafalarını yediriyor. Bu yedi yedi yedi. Sonra geldi dedi. Dedi bu dedi, niye hep kafa yiyorum ki dedi ben ya. Hiç mi et yemeyeceğim dedi. Bak nasıl kafan başına geldi dedi. Ha o zaman e sen de şimdi zaten kitaba başlamadan ha bir dua vardı diye aklına gelirse zaten hafıza çalışmaya başladı zaten. Sen ne zaman ki ulan kitabı okuduk okuduk görüyor musun duayı okumadık boşa gitti. Veya ulan bu sohbette bitti yine biz başında bir şey okumadık dediğin anda daha çok kafa yersin, hamsi kafası yersin sen. Onun için Allah birer kereyle başlasın. Ondan sonra bunları duaları bir ezberlesin. Ondan sonra bence duanın dört çeşidini de deneyin. Birer kereden de olsa <laughs> dört eder. Sen bu kuvvetli bir dikişleri atarsan, Ya Rabbi sana emanet ediyorum. Ya Rabbi ben, ama dikkat! Eğer ki hava atmak için, caka satmak için, milleti susturup ben üstün geleyim niyetiyle yaparsanız Allah onu cehennemde yüzüstü süründürür diyor. Sakın ilim tahsilini ben muhtaç olduğumda bana hatırlatasın, yerinde kullandırasın derken senin dinini yüceltmek için, Kur'an'ını izharı için, sünnet seniyeyi müdafaa için, ehli sünnete destek için. Ya Rabbi ben mecliste yani öne çıkayım, hemen bir şeyi hatırladı, vay anasını ya maşallah, nasıl hatırladım falan desinler için. Sakın böyle bir niyet gütmeyin. Eğer bu niyeti güderseniz ters teper. Bereketsiz ve hayırsız kalırsınız. Hatırlamasan daha iyi olur. Onun için mutlaka niyetleri tashih edin. Gözden geçirin. Allah şahit ben hiçbir açık oturum ve hiçbir televizyon, hiçbir konuşmada ben birilerine reddiye yapayım, onlar alçak olsun, ben yüksek olayım diye hiç niyet etmedim. Allah'ın dini âli olsun. Allah'ın davası yüce olsun. Ehli sünnet aziz olsun. Ehli bidat zelil olsun. Ahmet'e de Allah iman selametle çene kapamak nasip olsun. Bu kadar Müslümana faydası olmak, bereket, onların duaları nasip olsun. Müslümanların iyi niyetleri ve dualarıyla affolsun, mağfiret olsun. Benim, bana niyetim bu.